Bazen hiçbir şey yapmadığım halde çok yoruluyorum. Sabah uyanınca bile sanki gün beni ezmiş gibi. İnsanlara bunu anlatmaya çalışıyorum ama anlatacak kelime yok. Çünkü ortada büyük bir problem de yok. Ama içimde bir boşluk var diyorsan eğer, işte buna sessiz yorgunluk deniliyor. Sessiz yorgunluk ağlatmıyor, patlatmıyor ama yavaş yavaş seni hayattan çekiyor. Eskiden heyecanlandığın şeyler idare edere dönüşüyor. Biri seni arıyor, açıyorsun ama konuşurken bile dolu hissetmiyorsun. Gün geçiyor ama sen geçemiyorsun. Bu bir tembellik değil. Beynin duygularını kapatarak enerji tasarrufu yapmaya çalışıyor. Çünkü uzun zamandır yükünü taşıyorsun ve savaşacak gücü bulamıyorsun. Sessiz yorgunluğu kırmak büyük hedeflerle olmuyor. Daha çok çalış ya da kendine gel diye bağıran biriyle hiç olmuyor. Küçücük şeylerle başlıyor. Bugün ben iyi değilim demek, 10 dakikalık bir yürüyüş ya da sadece kendine yorgunum ama suçlu değilim demek bile bu yorgunluğu gideriyor. Sen bozulmadın, sadece yoruldun ve senin de dinlenmeye ihtiyacın var.